Psikolog Ozan Laleci ve Yüksek Endüstri Mühendisi Büşra Meral Laleci, 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 ili etkileyen 7,8 büyüklüğündeki asrın depremine Hatay'da yakalandı. Depremle beraber Antakya'da bulunan 4 yıllık Hasan Turunç apartmanı saniyeler içerisinde çöktü. Deprem günü evliliklerinin 7. ayına giren ve apartmanın 6. katında bulunan Laleci çifti enkaz altında kaldı. Saatlerce kurtarılmayı bekleyen çiftten Büşra Meral Laleci 4. saatte enkazdaki yaşam savaşını kaybetti. Eşi Ozan Laleci ise 12 saat enkaz altında kalarak hayata tutundu. 10 gün hastanede kalan Ozan Laleci kendine geldiğinde bir kez daha eşinin ölümüyle sarsıldı. Tedavi olduktan sonra hastaneden çıkan Ozan Laleci bütün hastaneleri dolaştı, resmi makamlarla görüştü, çalmadı kapı bırakmadı ama eşinin cenazesine bir türlü ulaşamadı. 6 Şubat depremi binlerce aile gibi birbirini çok seven Laleci çiftini de birbirinden ayırdı.
Yani kollarımda vefat etti. Biz ilk 4 saat beraberdik.
Ha, sizin yanı başınızda.
Aynen.
Eşinin enkazdayken son vasiyeti üzerine İzmir'e yerleşen Ozan Laleci, aradan geçen 1,5 yıla rağmen hala eşinin mezarını aramaya devam ediyor.
Kaçmasın diye yan çevirdim. İhracat departmanına bakıyordu. Ben
Hayat arkadaşının 1993 yılında Hatay İskenderun'daki bir camiye bırakıldığını ifade eden Laleci, Büşra Meral Laleci'nin daha sonra da İskenderun Çocuk Esirgeme Yurdu'ndan bir aileye evlatlık verildiğini söyledi.
yaklaşık 12 saat enkaz altında kaldım. Binamız ilk anlarda yıkıldı zaten. Eşim ilk 4 saat benimleydi. Yani yaşıyordu, konuşuyorduk, beraberdik zaten biz. Sonrasında eşim 4 saat sonra tahminimce iç kanamadan dolayı vefat etti. Çünkü vefat ederken çok yüksek bir ateşi vardı ve sayıklamaya başladı. Babam beni yaralı bir şekilde çıkardı. Meral'in üzerine örttü. Hastaneye götürecekti. Planı beni hastaneye yatırıp tekrar enkazın başına geri gelmekti. Hemen acilen Mersin Medikal Park Hastanesi'ne sevk ettiler beni. Yaklaşık 10 gün hastanede kaldım. Evet, kendi kollarımda öldü. Hatta biz trajedik bir şekilde eşimle veda konuşması da yaptık. Kendisi İzmir'e taşınmamı söyledi. Biz zaten geçici bir süre Antakya'ya taşınmıştık. Yani çocuk olduğunda böyle bir iki yıl ailenin yanında kalsın, hani en azından büyüsünler. Sonra hem kendisi de İzmir'de yaşamayı istiyordu, ben de İzmir'de yaşamayı istiyordum. Seni bu saatten sonra toparlasa toparlasa İzmir toparlar dedi. Sonrasında zaten geldim burada. Yeni bir yaşam kurmaya çalışıyorum. 12 saat kaldık.
12 saat.
12 saat kaldım. 4 saat yaşıyordu. 8 saat cansız bedeniyle beraber kaldım. Biz 7 aylık evliydik. 3 yıllık bir ilişkimiz vardı. Kendisiyle severek evlendik. İşte sonrasında evlatlık olduğunu falan öğrendik. Tabii ki bu bizim için bir şey değil. Yani özellikle benim için bir problem, herhangi bir problem unsuru değil. Eşimin mezarı yok şu an ve bulmak istiyoruz. Yani bulmak istiyorum.
Gerçek anne babasına dair bir sürü hikaye var. Kim olduğuyla alakalı bir sürü hikaye var. Nüfus kayıtlarında herhangi bir kayıt yok. DNA testi de yapamıyoruz. Elimizde bir DNA örneği var. Fakat Fethi Kabir yapılabilmesi için o DNA örneklerinin eşleşmesi gerekiyor. Savcılık bize böyle bir bilgi verdi. Evlat edinen annesi babası 14 yaşında saçlarını kestirmişler ve fotoğraf albümünün arasına koymuşlar. Onların da evi yıkıldı. Babası kendi imkanlarıyla gidip o örnekleri buluyor ve savcılığa teslim ediyor. Elimizde ıslak imzalı teslim tutanağı var. Ama ne yazık ki savcılık bizim ikinci vermiş olduğumuz saç örneğini kaybetti. Elimizdeki tüm şeyler de bitmiş oldu. 1993 yılı Mart aylarında henüz göbek bağı üzerindeyken İskenderun'da Payas'ta Demir Çelik Fabrikası'nın camisine bırakılmış. Evet, çocuk esirgeme yurdundan evlatlık veriliyor. Bunların da kayıtlarına ulaşamıyoruz. En azından bir mezarı olmasını istiyorum. En azından zaman zaman gidip onu ziyaret edip onunla geçirmiş olduğumuz o güzel anların hatırasını konuşmak istiyorum.